Dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. İnsanlardan diyor alacağınız olan kul haklarını herkese bu dünyada helal edebiliriz. Bu bizim elimizde. E, ahirette misliyle verilecek çünkü diyor. Ama ahirette hesabımız görülürken bizden alacağı olanlar bize diyor orada da diyor şimdi helal etmedilerse orada da helal etmezler mi diyor.
Aa, orada etmezler. Ve orada geçerli de değil. Orada takas sevap günah meselesi. Ancak şehit olursa Allah-u Teala araya girer. Onun alacağının kat kat fazlasını kat kat fazlasını e, göstermek suretiyle mesela e, diyelim ki birisi geldi, Osmanlı'da alacağı var. Dedi, vermem ki dedi, hediye etmiyorum dedi. Eğer Allah-u Teala inşallah Teala dua ediyoruz, Cenab-ı Hak Osmanlı'ya şehitlik nasip etmişse, şehit olarak ölmüşse, e, Cenab-ı Hak o kuluna, alacaklı kuluna gösterirmiş.
İnşallah.
Şuraya bakın, aa ne güzel işte köşk. Allah Teala buyurmuş ki bu satılık. <laughs> Dermiş ya ben neyini alacağım ki, benim bir şeyim yok ki. Sen istersen alırsın buyurmuş. Neyini alacağım ya Rabbi? Bu kulun hakkından vazgeç. Vazgeç. Sana vereyim onu. Onu görünce vazge- vazgeçtim gitti, alacağı yüz gramdı zaten, orada bir köşk veriyorlar. Bu şekilde böyle Cenab-ı Hak helal ettiriyor. Ama herkes için değil bu. Ama orada sevap günah takası var. Onun için dünyadayken halletmek lazım. Evet, dünyadayken halletmek lazım.